Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu elimde görmüş olduğunuz çok kolay modeli birlikte yapacağız. Bu modelden istediğimiz örgüleri örebiliriz. İster bebek örgülerinde ister büyük örgülerinde her örgüde kullanabiliriz. Çok fazla ajur olmadığı için erkek örgülerinde de kullanabiliriz. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı sekiz ve sekizin katları artı beş artı iki ilmeğe ihtiyacımız var. iki ilmek bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmeği artı beş ilmek, şuraya kadar sekiz ilmek ihtiyacımız var. Şurası da beş ilmek, şu haroşeli kısımlar için. Şimdi ben size tek model üzerinden anlatım yapacağım. sekiz artı beş ilmek atacağız. Şöyle bir model yapıp bir de kaydırma işlemi yapacağız. Modelimiz iki bölümden oluşuyor. Bir modeli uyguluyoruz, bir de kaydırarak uyguluyoruz. Onun için ben size tek model üzerinden anlatımı yapacağım. Yalnız modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi hazırsak ilmek atarak modelimize başlayalım. Kullanacağım ip yüz gramında iki yüz elli metre olan bir ip, orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş üç buçuk numara bir şiş. Siz elinize göre ve ipinize göre şişi kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ilmek atarak başlayalım. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Siz farklı da atabilirsiniz. Nasıl atıyorsanız, nasıl biliyorsanız öyle atın ve modeli beraber başlayalım. beş, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, sekiz ilmek bize bir model için gerekli olan ilmek. beş tane ilavesini atıyoruz. iki tane de kenarlar için atıyoruz. Şimdi herhangi bir hazırlık kısmı yapmayacağım. Siz lastik ya da haroşa örgünüze nasıl başlıyorsanız o işlemi bitirdikten sonra model kısmına gelince birlikte örebiliriz. İlk sıra olduğu için kenarı bir örelim. Sonra beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek tersten sonra üç ilmek düz. sekiz ilmek model için gerekli olan ilmek. Şimdi ilave attığımız beş ilmeği ters olarak örelim.
ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı ördük. Modelimizin ikinci sırasında ve bundan sonraki tüm ters sıralarda ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Evet, iki sırayı geride bıraktık. Geldik üçüncü sıramıza. Kenar ilmekten sonra buradaki beş ilmeği ters örüyoruz. Şu model aslında şu kısımda, buralar geçiş, iki model arasındaki geçişlerimiz bizim üç, dört, beş ve bu geçişlerin hepsi haroşa olarak örülecek. Şimdi buraya geldiğimiz zaman üç düzü gördüğümüz yere şöyle bir tane doladık ve bu üç tane düz ilmeği ters olarak birlikte örüyoruz. üç ilmeği birlikte ördük, bir kez daha doluyoruz ve eksilttiklerimizi arttırmış oluyoruz. beş ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Örgümüzün dördüncü ve ters yönündeyiz. Dördüncü sırasındayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün düz tarafı ve beşinci sıramız. Kenar ilmekten sonra beş ilmek ters, üç ilmek düz. Model için gerekli olan ilmekleri ördük. Şimdi beş ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Model devam etseydi üç ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz olarak devam edecektik. Örgümüzün arka yüzünde tüm ilmekler ters.
Yedinci sıramızdayız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmekten sonra beş ilmek ters, üç ilmek düz. Bir önceki düz sırayı geçerken yapmış olduğumuz gibi tekrar beş ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzü, modelimizin sekizinci sırası. Tüm ilmekler ters. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizin dokuzuncu sırası. Kenar ilmekten sonra beş ilmek ters. Şimdi burada üç ilmeği birlikte ters örmüştük. Bir dola, üç ilmeği birlikte ters, bir dola yapmıştık. Şimdi bir kere doluyoruz. Bu sefer üç ilmeği şöyle içten beraberce düz olarak örüyoruz. Sonra bir kere daha doluyoruz. Bu kadar kolay bir model. beş ilmek ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzü, modelimizin onuncu sırası ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, modelimizi bitirdik. Şimdi kaydırma işlemini yapacağız. Şurayı yaptık. Şurayı yapacağız. İlk yarısı bitti yani modelimizin. Kaydırma işleminde burada beş tane ters var. Burada beş tane ters var. Bunun tam ortasındaki üç tanesine şu modeli kuracağız. Buradaki beş tanenin tam ortasındaki üç tanesine yine bu modeli kuracağız. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters, üç ilmek düz, modelin on birinci sırası ve kaydırmanın ilk sırası. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Şu haroşayı buraya taşıdık. Bu modeli sağa ve sola haroşelerin üzerine taşıyoruz.
üç ilmek düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzü, modelimizin on ikinci sırası. Tüm ilmekler ters. Modelimizin, örgümüzün ön yüzüne geldik. Kenardan sonra bir ters. Şurada yapmış olduğumuz gibi buradaki üç düz ilmeği önce bir dolayacağız. Bir arttırma işlemi. Sonra üç tersi bir, üç düz ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Bir kere daha doluyoruz ve eksilttiklerimizi arttırmış oluyoruz. beş ilmek ters. İkinci model için de aynı işlemi yapacağız. Bir kere doladık. üç ilmeği birlikte ters olarak ördük. Bir kere doladık. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Ve örgümüzün arka sırasından devam edelim. Örgümüzün ters yönündeyiz ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün düz yönündeyiz. Kenardan sonra bir ters, üç düz, beş ters, üç ilmek düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzünde yine tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet, model ikinciyi de yapıyoruz ve model kendini göstermeye başladı. Örgümüzün ön yüzünde on yedinci sıradayız. Kenardan sonra bir ters, üç düz, bir önceki düz sıra ile aynı. beş ters, üç, üç ilmek düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzünde yine tüm ilmekler ters. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve on dokuzuncu sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters. Burada, bur-, burada yapmış olduğumuz gibi bir doladık, üç ilmeği birlikte ters ördük, bir doladık. Şimdi burada bir kere doluyoruz. üç ilmeği birlikte içten düz olarak örüyoruz. Tekrar bir kere doluyoruz ve beş ilmek ters. Yine bir doladık, üç ilmeği birlikte içten düz olarak ördük. Bir kere doladık, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik örgümüzün arka yüzünde ve yirminci sıramız. Kenar ilmekten sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, toplam yirmi sırayı ördük ve modeli bitirdik. Bir tane modeli uyguladık, bir de kaydırarak uyguladık ve tüm yüzeye modeli uyguladığımız zaman bu şekilde bir görüntü ortaya çıkacak. Çok kolay bir model. Herkes örebilir. Çok fazla ayrıntısı yok. Bugünkü videoyu burada bitiriyoruz. Modelimiz sona erdi. Modeli beğendinizse eğer beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum da yaparsanız çok güzel olur. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.